Hakem yardımcılarından tamam işaretini aldı ve maç başlıyor. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Taşıyor topu Vareşanovic, bıraktı. Zekiri. Altin Zekiri yaptı ortayı Benhur'a doğru. Seken top Vareşanovic çekti, yerde kaldı. Kalk diyor Bahattin Şimşek. Enzonzi. Sol kanada doğru. Taha girdi araya. Şimdi karşı atak fırsatı. Benhur pas bekliyor. Benhur'a doğru pas. Benhur hareketli. Bernardoni çıkmadı. Benhur vuruyor. Bernardoni bayrak kalktı. Moreno'ya pas. Moreno yerde kaldı. Moreno hakem pozisyona yakın faul. Sarı kart çıkacak. Maçın hakemi kartına başvurdu. İşaret geldi. Orta şimdi ceza sahasına, arka tarafa bir vuruş, gol! Uğurcan atıyor. İyi performansını golle süslüyor. 34. dakika. Maçtaki ilk isabetli şut gol oldu. Zekiri. Zekiri yükseltti ceza sahasına, etkili top, kafa vuruşu dışarı gidiyor. Vareşanovic. Cicaldau aldı merkezde. Cicaldau. Cicaldau geçti rakibini, ceza sahasına girdi. Cicaldau vurdu. Kaleci kontrol ediyor Gökhan. Şimdi Yunus'tan pas ceza sahası içine, çapraz pozisyon. Vuruş geldi Prip'ten kaleci Gökhan. Sonrasında kalkan bayrak var, offside. Guilherme kazandı. Şık pas. Moreno bir kez daha Guilherme'ye. Guilherme yerden çevirdi içeriye. Yunus nefis döndü. Yunus Mallı'nın vuruşu. Kaleci Gökhan. Vareşanovic şimdi uzak mesafe. Vareşanovic vurdu, dışarı gidiyor top. Müthiş bir şut Vareşanovic'ten. Minçev.
Şimdi Hoyer. Minçev. Penaltı! Penaltıyı veriyor hakem. 87. dakika. Karar penaltı. Çaykur Rizespor penaltı kazandı. Bahattin Şimşek tereddütsüz gösterdi beyaz noktayı. Bahattin Şimşek'in düdüğünü bekliyoruz. İşaret geldi, Sauer geldi. Gustavo Sauer! 1-1 oldu. Gustavo Sauer Çaykur Rizespor beraberliği yakalıyor. 89. dakika Çaykur Rizespor formasıyla ilk gol. Gustavo Sauer. Mochi. Gustavo Sauer, Shelby ayağının dışıyla Gayic'i düşündü. Gajic aldı önüne. Gajic karşı karşıya. Adolfo Gajic. Adolfo Gajic gol! Çaykur Rizespor maçın sonuna damga vuruyor Adolfo Gajic. 2-1 oldu. Tümosan Konyaspor 1, Çaykur Rizespor 2. Ayağının tozuyla belki de 3 puanı getirecek Adolfo Gajic. Guilherme şimdi. Uzun gönderdi ceza sahasına doğru. Cebrail yerde, top dışarıda. Out kararı var. Sarı kart Cebrail'e çıktı. Ahmet Oğuz gönderdi ceza sahasına. Sekti top, şut şansı, savunma uzaklaştırıyor. Ve maç bitiyor. Maç bitiyor. 3 puan Çaykur Rizespor'un.